Böbrek kanseri bizim ürolojik tümörler arasında önemli tümörlerden bir tanesi. Burada bir hastalığın böbreğe sınırlı olduğu, başlıca tedavisinin ameliyat olduğu bir erken evre böbrek kanseri, bir de hastalığın böbreğin dışına çıktığı, işte lenf nodları, akciğer, kemik gibi organlara yayıldığı metastatik yaygın evre böbrek hastalığı olarak iki gruba ayırabiliriz. Yakın zamana kadar özellikle ameliyat olan böbrek kanserlerinde ameliyat sonrası standart bir tedavi önerimiz yoktu. Bu hastaları düzenli ultrason, tomografi, kontrollerle biz sürekli takip altında tutuyoruz, tutuyorduk. Ee, yakın zamanda yapılan çalışmalar bize şunu gösterdi ki ameliyat sonrasında da böbrek kanseri nüksünü azaltmak tedaviyle mümkün. Çünkü ameliyat sonrası hastaları takibe aldığımız zaman tümörün büyüklüğü, tümörün derecesi gibi bir takım özelliklere bağlı olarak hastaların yaklaşık üçte birinde beş yıl içinde nüks gelişiyor. İşte bu nüksü azaltmak için bugün e, hastalarımıza önerebileceğimiz yakın zamanda e, geçtiğimiz günlerde Amerikan Onkoloji Derneği'nin Genitoüriner Kanser Sempozyumunda da güncel verileri sunulan çalışmada bir immünoterapi seçeneği olan immünoterapi ilacının böbrek ameliyatı sonrası cerrahi olarak böbrek çıkartıldıktan sonra hem böbrek kanseri nüksünü azalttığı hem de böbrek kanseri ilişkili genel sağ kalımda da artış sağladığını görmüş olduk. Dolayısıyla bütün kanserlerde olduğu gibi böbrek kanserinde de cerrahi sonrası tedavi seçenekleri mevcut. Mutlaka cerrahi sonrası dönemde de bu konuda tıbbi onkoloji ve ürolojinin işbirliğiyle yine hastalarımızın takibini ve tedavisini yapmaya devam edeceğiz. Birlikte ilerleyen dönemlerde hastaların nüks riskini azaltmak için, hastaların daha uzun ve sağlıklı yaşaması için işbirliğimiz devam edecek.